İlkan Hanım, Yakup Bey değil sizden başlayalım diyor ama. Evet, kulaklık alan arkadaşlar hızlı şekilde buyursunlar. Peki. Fazıl Bey, Türk Dünyası Arabulucular Birliği Başkanı Yakup Bey'in sözüne kulak verelim. İlkan Hanım'dan başlayalım. Değerli arkadaşlar, biz Türk Dünyası Ombudsmanlar Birliği'ni kuruyorduk. Bütün hazırlıkları yaptık. O ara Kıbrıs Ombudsmanı Emine Hanım'ın görev süresi dolmuştu. Ben Sayın Cumhurbaşkanımız Tatar'a, Sayın Tatar'a birkaç defa telefon açtım. Sayın Cumhurbaşkanım, bir an önce Kıbrıs'tan ombudsmanı görevlendirelim, parlamento seçsin. Türk Dünyası Ombudsmanlar Birliği'nde Kuzey Kıbrıs Devleti'ni kurucu olarak görmek istiyoruz. Biraz daha sabırlı olun dedi. Biraz daha sabırlı olun. En son dedim ki, efendim zaman ilerliyor. Dedi ki azıcık daha sabırlı olun. Öyle bir ombudsman görevlendireceğiz ki tuttuğunu koparan bir hanımefendi olacak. O hanımefendi İlkan VAROL. Buyurun İlkan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet. Saygıdeğer katılımcılar, öncelikle uluslararası arabuluculuk alanında böylesi önemli bir şuraya katılmaktan onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi dünyamız her geçen gün daha fazla küreselleşmekte ve bu süreçte ülkeler arası ticaret, iş gücü hareketliliği, kültürel alışveriş gibi etmenler hızla artmaktadır. Küresel ölçekte bu kadar çok ve çeşitli işbirliğinin gerçekleştiği bir ortamda uyuşmazlıkların ortaya çıkması ise kaçınılmazdır. Bu noktada arabuluculara, tahkim uzmanlarına ve uzlaşma sürecini destekleyen profesyonellere büyük görev düşmektedir. İlk olarak alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının hukuk sistemi üzerindeki önemine değinmek istiyorum. Geleneksel yargı süreçlerinin genellikle uzun zaman alması ve maliyetli olması, bireylerin hak arayışında daha pratik yöntemlere yönelmelerine yol açmıştır. Alternatif uyuşmazlıklarda tarafsız üçüncü kişi veya kişilerin katılımı Ve çözümlemeye çalıştıkları başvurunun zorunlu ya da ihtiyari olabildiği, ancak uzlaşılan çözümün kural olarak bağlayıcı olmadığı, yargılama süreci dışında ya da yargılama süreci içinde başvurulabilen yöntemlerdir. İşte bu noktada arabuluculuk, tahkim ve uzlaşma gibi alternatif uyuşmazlık çözüm yolları çatışmaların daha hızlı, daha düşük maliyette ve daha dostane şekilde çözülmesini sağlayan araçlar olarak öne çıkmaktadırlar. Alternatif uyuşmazlık çözümü, tarihsel gelişimi içinde özellikle miktar değeri az olan uyuşmazlıklarda, tazminat taleplerinde, komşu uyuşmazlıklarında, iş uyuşmazlıklarında, eşler arası uyuşmazlıklarda ve özellikle tüketici uyuşmazlıklarda uygulanmakta olup günümüzde özellikle ticari uyuşmazlıkların çözümünde yaygın olarak kullanılmaktadır. Uyuşmazlıkların alternatif çözüm yöntemleri çeşitlidir. Bu yöntemler içinde özellikle arabuluculuk yaygın ve yoğun bir şekilde kullanılmaktadır. Diğer yöntemlerin kullanımı da yıllar itibariyle artış göstermektedir. Her bir yöntem birbirinden farklı özellikler taşımakta, ulaşılabilecek çözümler de birbirinden farklılık göstermektedir. Konuşmamda bu yöntemlerin temel prensiplerini ve birbirinden ayrıldıkları noktalara kısaca değinmek istiyorum. Arabuluculuk, uyuşmazlığın tarafların aktif katılımıyla gerçekleşen, tarafsız bir üçüncü kişinin yönlendirilmesi altında yapılan ve esasen çözüm odaklı bir yöntemdir. Bu süreçte arabulucular tarafların iletişimini kolaylaştırır ve her iki tarafın da ihtiyaçlarını, kaygılarını anlamaya çalışır. Bu sayede taraflar arasında daha yapıcı bir diyalog ortamı oluşturulmuş olur. Arabuluculuk yargıya taşınan uzun masraflı sürecin aksine taraflara hızlı, esnek ve ekonomik bir çözüm yolu sunar. Birçok ülkede yasal düzenlemelerle desteklenen arabuluculuk, anlaşmazlıkların gizliliğini koruma ilkesini de gözetir. Bu tarafların aralarındaki ilişkiyi yıpratmadan soruna çözüm bulmalarını sağlar ve çözüm tarafların ortak rızalarına dayandığı için daha kalıcı ve sürdürülebilir hale gelir. Bir diğer alternatif uyuşmazlık çözüm yolu olan uzlaşma, genellikle arabuluculuğun bir parçası olarak görülse de farklı bir niteliğe sahiptir. Uzlaşma sürecinde taraflar kendi ihtiyaç ve beklentileri doğrultusunda en uygun çözüm yolunu üretmeye çalışır. Bir uzlaşıcı eşliğinde yapılan görüşmelerde anlaşmazlıkların çözümü için daha yaratıcı yollar düşünülür ve taraflar aktif bir biçimde katılım sağlar. Bu sayede tarafların her ikisi de çözümün bir parçası olur ve karara sahip çıkmaları daha olası hale gelir.
Tahkim ise arabuluculuğa ve uzlaşmaya kıyasla daha farklı bir çözüm yoludur. Tahkimde uyuşmazlık bağımsız bir hakem ya da bir hakem kurulu tarafından çözüme kavuşturulur. Taraflar tahkim sürecinde seçilen hakemin kararlarına bağlı kalmayı kabul eder ve bu bağlayıcılık tahkimi yargısal bir süreç kadar güçlü kılar. Tahkim süreci yargıya oranla daha hızlı ve esnek olsa da tarafların hakeme ve sürece saygı göstermelerini gerektirir. Tahkim bir diğer avantajı da uluslararası uyuşmazlıklarda önemli bir çözüm aracı olmasıdır. Özellikle farklı ülkelerden işletmeler arasındaki ticari uyuşmazlıklarda tahkim, tarafların bir zemin sağlayarak her iki tarafın da sürece güvenle katılımını destekler. Arabuluculuk tahkim yöntemiyle devam etmek istiyorum ki bu yöntem hem arabuluculuk hem de tahkim yöntemlerinin bir arada kullanıldığı bir modeldir. Taraflar önce arabuluculukla bir anlaşmaya varmaya çalışır. Anlaşma sağlanamazsa tahkim sürecine geçilir. Bu model hızlı bir uzlaşma ve anlaşma sağlayamazsa bağlayıcı bir karar verme imkanı tanır. Mini dava özellikle büyük şirketlerin kendi aralarında ticari anlaşmazlıklarda tercih ettikleri bir yöntemdir. Tarafların temsilcileri dava gibi bir ortamda uyuşmazlıklarını sunar, ardından bu temsiliyet bir uzlaşma sağlamak için görüşmeler yapar. Gizlilik içinde hızlı bir çözüme ulaşmayı amaçlar. Benim ülkem olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde taraflar arasındaki uyuşmazlıkların hakem veya hakeme havale edilmesi İngiliz döneminden kalan Fasıl 4 Tahkim Yasası'nda düzenlenmiştir. Söz konusu yasa, dünya tahkim alanında meydana gelen gelişmeler göz önünde bulundurulduğunda ne yazık ki yetersiz kalmıştır. Öte yandan hukuk muhakemeleri usulü tüzüğünde tahkime ilişkin kurallar düzenlenmiştir. Bu düzenlenmeler uyuşmazlıkların tahkim yoluyla çözümünü öngörmekte, mahkemelerin müdahalesi gerekmeksizin tarafların anlaşmazlıklarına özel hakemler aracılığıyla çözüme sağlama olanağı sağlamaktadır. Yine Tüketicileri Koruma Yasası, Sigorta Hizmetleri Yasası ve Kooperatif Şirketler Yasası da kurumsal tahkime örnek teşkil etmektedir. Kooperatif şirketler mukayyetliğinde uygulanan tahkim sürecinin yasal altyapısına çok kısa bir şekilde değinmek istiyorum. Fasıl 114'ün yani Kooperatif Şirketler Yasası'nın 53. maddesinin ilk fıkrasında üyeler, eski üyeler veya üyeler aracılığı ile hak talebinde bulunan kişilerle kooperatifler arasında ortaya çıkmış olan uyuşmazlıkları çözmeye yönelik bir düzenlemedir. Burada herhangi bir borç veya alacaktan dolayı kayıtlı bir şirketin bir üyesinin, bir eski üyesinin veya ölmüş üyesinin atanan temsilcisinin aleyhinde olan talebi kabul edilsin veya edilmesin bu madde anlamında bir uyuşmazlık konusu sayılır.
Burada hakemin görmüş olduğu kararların istinaf merci mukayyitliktir. Mukayyidin verdiği kararla ilgili herhangi bir hukuki sorun ortaya çıkarsa mukayyit yüksek mahkemeye başvurma yetkisine sahiptir. Bu düzenleme Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde alternatif uyuşmazlık çözüm mekanizmasının gelişmesi adına önemli bir model sunmakta olup, arabuluculuk süreçlerinin bu düzenlemeye entegrasyonu ile daha kapsamlı bir alternatif uyuşmazlık çözümleri altyapısının kurulmasına katkı sağlayabileceği inancındayım. Alternatif uyuşmazlık çözümlerinin birçoğu, özellikle arabuluculuk yöntemi, insan psikolojisinin anlaşılmazlık çözümündeki rolünü iyi yansıtan yöntemdir. Çünkü arabuluculuk süreci yalnızca hukuki değil, aynı zamanda duygusal ve sosyal unsurları da içeren bir süreçtir. İnsan psikolojisi açısından çatışma anlarında karşılıklı anlayış eksikliğinden kaynaklanan duygusal reaksiyonlar yoğun olarak yaşanır. Bu tür duygusal reaksiyonlar tarafların uzlaşmaya açık bir zihin yapısına geçiş yapmasını zorlaştırır. Ancak arabuluculuk sürecinde arabulucu empati, tarafsızlık ve anlayış becerileriyle tarafların duygularını yönetmeye yardımcı olur. Arabuluculuk sürecinde tarafların en çok ihtiyaç duyduğu şey anlaşmazlıkların duyulması ve anlaşılmasıdır. Bu süreçte arabulucu tarafların yalnızca söylediklerini değil, aynı zamanda hissettiklerini de anlamaya çalışarak empati kurulur. Empati kurabilmek tarafların kendilerine daha güvende hissetmelerini sağlar ve çatışmanın daha yapıcı bir hale gelmesine katkıda bulunur. Çatışmaların çoğu taraflar arasındaki ön yargılar nedeniyle daha karmaşık hale gelebilmektedir. Arabuluculuk sürecinde arabulucunun tarafsız ve objektif bakış açısı tarafların ön yargılarından arınmalarını sağlar. Bu çatışmanın çözülmesi sürecinde oldukça önemlidir. Çünkü taraflar kendilerini yargılamadan ifade edebilecekleri bir ortamda bulunduklarından daha rahat iletişim kurarlar. Arabuluculuk taraflar arasındaki işbirliğini teşvik eder ve taraflar arasındaki güven duygusunu güçlendirmeye çalışır. Çünkü güven olmadan işbirliği sağlamak oldukça zordur. Güven ortamı sağlandığında taraflar çözüm önerilerini üretme konusunda daha istekli olur ve çatışmanın sona erdirilmesi daha hızlı gerçekleştirilir. Yargı süreci hukuk devleti ilkesi çerçevesinde toplumsal düzeni ve adalet arayışını temin eden temel bir sistemdir. Ancak geleneksel yargı süreçleri kimi durumlarda uzun zaman alabilen, maliyetli ve resmi prosedürlerle dolu bir süreç olarak taraflar arasında çözüm odaklı bir yaklaşım sunmakta ne yazık ki yetersiz kalmaktadır. Özellikle bireylerin, ticari kuruluşların ve toplulukların daha hızlı, esnek ve ekonomik çözümlere ihtiyaç duyduğu durumlarda alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri ciddi bir alternatif oluşturmaktadır.
Arabuluculuk, tahkim ve uzlaşma gibi yollar tarafların daha yapıcı bir ortamda esnek ve güvenli bir süreçte çözüme ulaşma fırsatı tanıyarak yalnızca hukuki değil, aynı zamanda insani bir yaklaşımı da devreye sokmaktadır. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri yalnızca tarafların anlaşmalarını çözmesine yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda sosyal ilişkilerin korunmasına, gelecekte oluşabilecek anlaşmazların önlenmesine de katkı sağlar. Adaletin yalnızca mahkeme salonlarında değil, karşılıklı empati, saygı ve işbirliğiyle savunabileceğini alternatif çözüm yöntemleri yargı sistemiyle birlikte barışçıl bir toplum ve küresel işbirliği için tamamlayıcı bir unsur olarak daha fazla benimsenmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu vesileyle alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin geliştirilmesine yönelik çabalarınıza olan inancımı tekrar vurgulamak istiyor. Böylesi bir konuda paylaştığımız bilgi ve deneyimlerin daha adil bir dünya için bizlere yol göstermesini temenni ediyorum. Şeref Bey, şöyle bir 2 dakikalık bir sürem var mı yoksa süremi tamamladım mı?
Buyurun.
Şimdi sabahtan beri bütün katılımcıların konuşmalarını dinlediğimiz zaman çok değerli bilgiler aktardılar. Ancak hep teorikten bahsedildi. Hiç pratikle ilgili herhangi bir şey söylenmediğini fark ettim. Ve kendi yaşadığım anılardan şöyle küçük bir alıntıyı sizlerle eğer mümkünse Şeref Bey paylaşmak istiyorum. Geçmişte 11 yıllık bir hakemlik yapma sürecim var. 11 yıl fiili olarak kooperatif şirketler mukayyitliği çatısı altında hakemlik görevi ifa ettim. Ve ben buraya bu tür uyuşmazlık çözüm yollarının ne kadar yararlı olduğunu birebir yıllarca yaşayan birisi olarak katıldım. Yani yalnızca okuduklarımızdan veya çevremizden duyduklarımızdan değil, birebir. Ve şöyle küçük bir anım var. Bu 11 yıl içerisinde beni en çok etkileyen konu bu oldu. Küçük bir köy kooperatifi, kredi veren bir köy kooperatifi. Mukayyidin konuşmalarına şahit oldum ve kooperatif batmak ve yani daha doğrusu tasfiye edilme aşamasına gelmiş. Nedenini sorduğum zaman üyelerine çok yüklü miktarda borç verdiğini ve bu borçları geri tahsil edemediğinden dolayı kooperatifin kapısına kilit vurulma aşamasına geldiğini öğrendim. Üyeler çok yüksek rakamlar almışlar. Rakamların üzerine faizler bindiği zaman daha da bir yükselmiş. Köyde yaşayan kişilerin zaten hayvancılık ve tarımla ilgileniyorlar. Çok bir gelir durumları yok. İhbarları, tebligatları almadıkları için davalar görüşülemiyor. Yani her iki tarafın da mağduriyeti çok büyük. Bu kooperatifin ismi Dipkarpaz Kooperatifi. Dipkarpaz bizim Kıbrıs'ımızın şu uç kısmında olan bir yer. Orada. Ben oraya gidip davaları orada görmeyi talep ettim mukayyidimden.
O da kendisi de uygun gördü ve ben oraya davaları görmek için yaklaşık bir saatlik bir yol ama bizim Kıbrıs'a göre bir saatlik yol uzun bir yol. Bir saatlik bir yolda gittim. Ben oraya gittiğim zaman köy meydanında, kooperatif binasının yanında kahvehane ve köye hakemin geldiğini duyan üyeler, borçlular tek tek kahvehaneye meraklarından ötürü toplanmaya başladılar. Ben tek tek davaları görmeye başladım. Her çağırdığım içeriye geldi. Çünkü dendi ki hizmet ayağımıza geldi, hakem ayağımıza geldi. Ve ben bütün köylüleri 3 gün boyunca tek tek maddi durumlarını, gelirlerini, kaç çocuk okuttuklarını bütün ayrıntısına kadar dinleyerek küçük küçük herkesin ödeme gücüne göre taksitlendirdim. Ha diyeceksiniz ki kooperatifin karı ne oldu? O küçük küçük taksitler kooperatifi ayakta tuttu. Ama aynı zamanda üyeler, köylüler de hayatlarını idame ettirecek şekilde gelirlerini almaya ve muhafaza etmeye devam ettiler. Ve günün sonunda şu an hiçbir köylünün, hiçbir üyenin evine haciz icra gitmedi. Ancak ne mutlu ki kooperatif şu an hala hazırda ayakta. Bütün paydaş arkadaşların bahsetmiş olduğu gibi her iki tarafın da yüzü güldü. Her iki taraf da bu işten karlı çıktı. Eğer bu süreç yargıya intikal etseydi birçok kişinin evine haciz gelecekti. Birçok kişi hayvanından bahçesinden olup hayatını idame ettiremez duruma düşecekti. Bu nedenle bu yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı özellikle Yakup Bey sizleri ve ekip arkadaşlarınızı kutluyorum. Çok güzel ve verimli bir yolda ilerliyorsunuz. Sonuna kadar desteğimiz sizinle. Ellerinize, emeğinize sağlık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz efendim, ne demek? Çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı konuşmalarınız için de. Efendim şimdi yine canlarımız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizden omuz omuza ilerlediğimiz canlarımız, değerli ombudsmanımız Sayın İlkan Varol Hanımefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Kendilerine hediyelerini vermek üzere yine avukat, arabulucu Sayın Saliha Sasa Hanımefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Hocam. Yine değerli konuşma.